Ve evet, ikinci bölüm geldi. Hadi başlıyoruz. Evet, hım. Şunlardan nefret ediyoruz ya. Harbi bıktım. Şuradan mı gidiyoruz? He, e, diye. Hı hı. Ya. Ulan bu ne ya? Ya. Hadi ya. Ya. Tamam. Şimdi buradan buradan buradan. Ee, sonra şuraya mı gideceğiz? Ha, aynen. bir, iki, üç, dört. Aynen. Bir tane ilerleme. Heh, hadi. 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 Ve geldik mi? Ya. Ya. Oğlum bu ne lan? Bak yapamazsam game mode'a geçerim, ona göre adam. Yani ben bunda, bunları hiç sevmem. Yani bana böyle şeyler gelmesin. Bana ne, istemiyorum ben böyle şey. Ya abi geldiğimiz yer doğru değil mi lan? Eee ya oha.
Ya. Hadi ya.
Evet, şu anda akşam olmuş durumda.
Bak son bir tane daha yapacağım. Bu arada ben yapmadım, onu söyleyeyim. Yanımda artık tam game mode şeydir. Ulan bu ne ya? Ee, devamı bura. Oha ya. İkincisi de var ya. Oh! Allah'ım ya. Öldük mü? Ölüyoruz. Ölüyoruz Allah. Anne ben geçtiğim yerleri yapmayacağım. Yok. Öyle bir dünya yok. Ulan hadi ya. Bit lan bit. Ne uzun yapmış. Nasıl? Ulan timeset de yapmamışız ya. He, anladım ben. Oyun tamam. Ya. Hı hı. Bir de ben niye Game Mode birde oynuyorum? Game Mode sıfıra gir. Heh.
Ulan hiçbir şey kalmamış ya. Çekil çekil. Hadi öl bir. Kolay olacağız. Yani biz bu işlerde çok da pro bir şey değil. Bir insan değiliz. Allah. Ana gördük. Bura neymiş? Bir deneyek yine. Bu ne ya? Oha yağmur yağıyor. Bu ne? Buradanmış ama girişte ya. Hmm, burası basit. Bu, bu mu? Lan giremedim. Bir dakika. Map hakkında düşünceli. <laughs> Bebek. Bebek. On üzerinden kaç verirsin? Neke. Neke bebek. Delicious. Hiç beklemezdim. Bir dakika öyle başka bir şey yapacağım. Tamam. Yani map'e uğraşsın bana ne lan, bu ne lan, bu ne lan. İstesem T N T ile patlatırdım ama patlatmayacağım işte. Belki devamı gelir. Bir dakika. Gelecek. Tabela alalım. Ondan sonracığımı bebek, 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 bebek. Map, map hakkında düşüncelerin nedir bebek? Söyleyeyim bebeğim. Oha lan bu ne? Oha. Neyse tamam hadi. on dokuz dakikamız kalmış. Hı.
Tüş yazmışım. Yat.
Düşünüyorum.
Verilsin eke bebek. Yani söyleyeyim, cevabını yazayım şuraya. on üzerinden yani on üzerinden altı. Map hakkında düşüncelerimiz. Evet, uğraşmamış. Yani hiç uğraşmamış. Bana ne? Biraz biraz uğraşsaydı lan, bu ne lan, bu ne lan, bu ne lan. Neyse işte bu kadardı. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın mı? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika lan. Hiç köylü yok mu burada? Bir dakika. Bir şey göstereceğim de neyse, zaman değil. Hadi B Y. Ha.